İşte kardeşim geldiğimde sen yoktun. O yüzden ben de bir uzanayım dedim. Zaten mavi gözle papazız yattım gittim ya.
Duyduk.
Nereden duydun?
Şeyde konuşuyorduk. Kendi söyledi. Aa!
Ne oldu, yayında mıydın?
Yok, seninkiyle konuşuyorduk ya, unuttum dur. Buradayım burada. Seninki geldi de.
Söyleyeyim de telefonu açsın bari.
Telefonunu açacakmışsın.
Açmayacağım, istemiyorum.
Ya da gelsin buradan konuşalım diyor.
Abi gerek yok ya, tamam.
Ya oğlum neyse derdin konuş kızla, çocuk musun ne bu, küs mü kalacaksın ya?
İstemiyorum ya, zorla mı? Allah Allah.
Arkadaş biraz gergin. Sonra konuşursunuz.
Gerginmiş. Tamam sağ ol. İyi geceler.
Sana da. Niye üzüyorsun oğlum kızı ha? Bak vallahi boş yere üzüyorsun ha.
Oh, bizimkiyle bayağı muhabbeti koyultmuşsunuz.
Vallahi ben kim haklıysa onun yanındayım birader.
Haklının yanındaysan benim yanımda olman lazım kardeşim. Yanına yakışmıyorum. Yani öyle düşünüyor.
Emin misin? O senin fikrin olmasın.
Nereden çıktı şimdi o?
Ne bileyim oğlum, sen hep şey demiyor musun? Ben istesem bu paranın 10 katını kazanırım. Bir dakikada 10.000 lira yaparım. Şöyle asarım, böyle keserim ha? Belki de senin yaptığın işle bir problemin var.
Ya saçmalama Allah Allah.
Eminsin yani. Senin yaptığın işle bir problemin yok.
Tabii ki yok ya. Allah Allah.
İyi, tamam o zaman. Ah, ara. Hadi sen yoluma, ben yoluma de. Ah. Ara abicim, madem kararını verdin, al telefonu ara. Bitti, ayrılalım de. Ne oldu? Ha? Ben de öyle düşünmüştüm canım. Ben de öyle düşünmüştüm. Oğlum bak, madem korkuyorsun, çık kızın karşısına. Ben korkuyorum de ya. Her şeyi kızın üstüne atma.
Ya senin işi gücü yok mu?
Aa, hakikaten ya, ben bir arkadaşa bilet alacağım.
Kime bilet alacaksın lan?
Senin işin gücün yok mu oğlum?
Aman, aman hemen cevap ver, hemen ceza.
Ha öyle, öyle canım. He.
Hayret bir şey ya.
Merhaba.
Merhaba.
Sıla yok mu acaba?
Hayır, evde değil, annemle çıktılar biraz önce.
Ha, Fikret ben, bir arkadaşıyım da.
Arkadaşımı.
Evet, ne oldu?
Kusura bakma. Damla bende.
Ha, memnun oldum. Ne zaman gelir acaba?
Çok geç kalmazlar herhalde. İstersen gel içeride bekle.
Dur, rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, ne rahatsızlığı, gel.
Tamam.
Efendim?
Mine Hanım, Nesin ben. Lerzan Hanım'ın yardımcısıyım.
Buyurun.
Çınar'ın bakıcısı hala gelmedi. Bugün doktora gidecekler. O yüzden ulaşmaya çalışıyorum kendisine. Biraz erken gelmesini söyleyecektim.
İyi de yani beni niye arıyorsunuz anlamadım.
Sizin arkadaşınız diye biliyorum çünkü. O yüzden aradım. Rahatsız ettiysem özür dilerim.
Ha, Aslı mı?
Evet.
Ha, kusura bakmayın, ben öyle bakıcı falan deyince anlayamadım bir an. Tamam, ulaşayım, ben size haber vereceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir bu eksikti ya.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Eski bir arkadaşımsın.
Yok, yeni tanıştık.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, neden?
Yani hastalandığından beri herkesten kaçıyor da ben o yüzden <laughs> şaşırdım.
Bir dakika, bir dakika. Sıla hasta mı?
Sen bilmiyor musun?
Hayır.
O zaman ben de anlatmayayım.
Yok yani bana anlatabilirsin ya gerçekten yani güvenebilirsin. Söylemem.
Aniden oldu aslında. Her şey yolundaydı. Sonra bir gün kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Biz de biraz dinlen geçer dedik. Sonra daha kötü oldu. Biz de doktora götürdük. İşte röntgenler, testler, MR'lar falan. Sıla'nın beyninde tümör varmış. Bir sürü doktora gittik. Hatta alternatif tedavi yöntemleri bile denedik gerçekten. Ama olmadı.
Gözlerine ne oldu peki?
Tümörün yan etkisi. Görme sinirlerini zedelemiş. Doktor da artık yapacak hiçbir şey yok. Eve götürün dedi. İşte biz de böyle her an bekliyoruz. Yani kardeşim. Bir tek biz biliyoruz hasta olduğunu. Herkesten saklıyor. Erkek arkadaşından bile bunun için ayrıldı. Hastalığını bilsin istemedi. Arkadaşları bile bilmiyor.
Neden?
Kimseyi üzmek istemedi işte o yüzden. Herkesi bir şekilde uzaklaştırdı kendinden. Bizden bile kaçmaya çalıştı, düşünebiliyor musun? Sürekli evden kaçıp bir yerlere giderdi. İşte sonunda buraya taşındık. Kimse de burada yaşadığını bilmediği için şimdi daha rahat davranıyor. Neyse. Siz nasıl tanıştınız?
Ben aslında çok özel bir radyo kuruluşunda DJ olarak çalışıyorum da.
Hadi ya. Hangi radyo?
Kara Kutu FM.
Hiç duymadım.
Duyamazsınız tabii çünkü halbuki radyo duyulsun diye şey edilen. Neyse şey yani ben akşamları korsan yayın yapıyorum ya. Sıla da beni hep dinliyormuş. İşte aradı, konuştuk, buluştuk falan.
Anladım.
Neyse ben kalkayım artık. Çay için çok sağ ol. Pek içemedik ama.
Beklemeyecek misin?
Yok ben zaten bir şey bırakmaya gelmiştim. Ha, şurada. Bunu Sıla'ya iletirsen o beni arar.
Tamam. Bu arada konuştuklarımız aramızda kalacak değil mi?
Tabii tabii. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Memnun oldum.
Ben de.
İyi günler.
Hoşça kal.
Hayırdır sabah sabah?
Ya Güven, Aslı yanında mı?
Yok dershanededir o. Ne oldu ki?
İşe gitmemiş. Merak etmiş Lerzan Hanım.
Nasıl yani?
Çınar'la ilgileniyor işte.
Efendim?
Ha, senin haberin yok muydu?
Ya var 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 da Aslı'nın nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha, tamam o zaman Aslı seni ararsa söyle eve gitsin. Çocuğu doktora götüreceklermiş.
Tamam söylerim.
Aslı geldi.
Merhaba.
Neredesin sen?
Dershaneden geliyorum ama tam vaktinde geldim.
Çınar'ı doktora götürüyorum. Daha erken gel diye aradım ama ulaşamadım sana.
Ha, derse girerken telefonumu kapatmıştım. Açmayı unuttum herhalde.
Senin mazeretlerine uğraşamayacağım. Hadi yürü.
Bir şey mi oldu?
Nörologla